Biliyorsunuz şimdi yeni hocalar türedi. Bayındır bu fetvayı vermedi ama Bayındır'ın kankileri şöyle bir fetva veriyor. Haccı kış aylarına sabitleyelim. Ramazan orucunu kış aylarına sabitleyelim. 4.30-5'te bu iş bitsin. Bu sağlıksız bu. Yazın tuttuğumuz oruç sağlıksız. Biz bu orucu kışa sabitleyelim ya. 5'e kadar bu millete sıkıntı çektirmeyin ya. Hocalar, koca ilahiyat profesörü adamlar sabitleyelim diyor. Neyi sabitliyor? Sabit kanca mı oğlum bu? Neyi sabitliyorsun ya? Ayeti bitirelim. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Onlardan bir kısmı verdiği sözün yerine getirilmesi için beklemekte. وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Durum ne olursa olsun, şartlar ne kadar zor olursa olsun Allah'a verdiği sözü asla değiştirmediler. Verdikleri sözden asla dönmediler. Çalıştıkları iş yerinde arkadaşlarının tamamı oruçsuz ama bu adam tek başına 20 kişilik bir iş yerinde oruç tutmaya devam ediyor. Arkadaşları diyor ki ya bu yazda oruç mu olur kardeşim ya? Ne yapıyorsun sen ya? O diyor ki hayır, ben Rabbime söz verdim. Allah bana bu kadar nimet verdi. Asla verdiğim sözden dönmem. Sıcaklık durumu ne olursa olsun, zorluk durumu ne olursa olsun, yaz da olsa kış da olsa ben Rabbime teşekkür edeceğim, şükredeceğim dedi ve 20 kişinin arasında orucunu tuttu. Arkadaşları onu devamlı içkiye davet ettiler, zinaya davet ettiler, kumara davet ettiler. Ona dedi ben Rabbime söz verdim, Rabbime verdiğim sözden geri dönmem. İşte bu imandır kardeşler. Eğer müslüman isen, hakiki bir müslüman isen verdiğin sözden caymayacaksın, yalpalamayacaksın. Hatta yazın oruç tutmak, kışın oruç tutmaktan daha zordur. Ama mükafatı da daha fazladır. Oruçtaki özellik nedir kardeşler? İbadetlerde, İslamiyet'te şu kaideyi unutmayın. İbadetlerimizde zorluk miktarı ne kadar fazla olursa mükafat miktarı da o kadar fazla olacak. Kışın elbette ki bu zamandan çok daha rahat oruç tutuyoruz ama yazınki kadar zorluk yok ki. Susama denilen bir olay var, terleme denilen bir olay var burada. O yaz zamanında taşıyıcıları, o hamalları görmüyor musunuz siz? Adam sabahleyin bir saatlik çalışmasıyla gece içtiği bütün suyu zaten ter olarak dışarıya atıyor. Ağzı tamamen kuruyor. Hadi bakalım şimdi akşama kadar bu adam oruç tutsun. Sense bütün gün klimanın altındasın ve diyorsun ki yazın oruç tutmak çok zor. Yaz benim mevsimim kardeşler. Güneşi gördüğü zaman canlanan yaralı Süpermen gibiyim yazın ben. Süpermen nasıl güneşi bir görüyor, yemiş kurşunu, yemiş lazeri falan, bitmiş işi. Ama güneşi gördüğü anda hemen bir canlanıyor. Kendine geliyor. Yaz geldiği zaman da benim bütün hastalıklarım gidiyor elhamdülillah. Canlanıyorum. 20 saatte olsa bu oruç Allah'ın izniyle tutarız. Yan çizmeyiz biz. Norveç'te bir karar almışlar. 5 tane aile ortaklaşa bir karar almış, oturmuşlar, konuşmuşlar. Burada oruç 21 saat. Çok uzun zaman dilimi bu. Ne yapalım biz? Orucu 15 saatte indirme konusunda karar aldık. 5 tane aile oturmuş, birleşmişler, karar almışlar. Bak kesinlikle iddia ediyorum. Bu 5 ailede internetten Abdülaziz Bayındır'ı seyrediyordur. Biliyorsunuz şimdi yeni hocalar türedi. Bayındır bu fetvayı vermedi ama Bayındır'ın kankileri şöyle bir fetva veriyor. Haccı kış aylarına sabitleyelim. Ramazan orucunu kış aylarına sabitleyelim. 4.30-5'te bu iş bitsin. Bu sağlıksız bu. Yazın tuttuğumuz oruç sağlıksız. Biz bu orucu kışa sabitleyelim ya. 5'e kadar bu millete sıkıntı çektirmeyin ya. Hocalar, koca ilahiyat profesörü adamlar sabitleyelim diyor. Neyi sabitliyor? Sabit kanca mı oğlum bu? Neyi sabitliyorsun ya? Allah bu insanları kurtarsın bu sapkın yoldan.
Bu deist Yaşar Nuri kafası. Yaşar Nuri'yi biliyorsunuz kardeşler. Onu saptırdı, bunu saptırdı, o ayeti inkar etti, bu mucizeyi inkar etti, mezhepleri, hadisleri inkar etti. En sonunda ne dedi? Bak Allah daha dünyadayken rezil etti. Deistler samimi müminlerdir dedi. Duydunuz mu bunu? Deistler ne demek deist? Allah var, Kur'an yok, cennet yok, cehennem yok, peygamber yok, ahiret yok, namaz, niyaz, oruç, hiçbir şey yok. Bir Allah var ama. Bu kadar şeyin yaratıldığını ben inanıyorum. Ama karışmıyor. Hiçbir şeye karışmıyor. Orada oturuyor. Haşa ve kella. Buna deist denir. Yaratışı inkar edemiyor ama hiçbir şeye karışmayan bir Allah olduğunu düşünüyor. Yani benim hayatıma karışamaz diyor. Yaşar Nuri de gitti. Onun için kitabım biraz daha fazla satılsın. Bunların da gönlünü alayım, biraz daha fazla kitaplarım satılsın diye diye ne oldu? En son cümlesi deistler samimi müminlerdir dedi. Ve deist gitti. Hiçbir peygamber şefaatçi olamaz. Hiçbir peygamber. Şefaat Kur'an'ın ayetleriyle sabittir. Ama hiçbir peygamber elini uzatamaz. Tıpkı Nuh Aleyhisselam'ın karısına ya da oğluna elini uzatamayacağı gibi. Hud Aleyhisselam'ın karısına elini uzatamayacağı gibi. Allah'ım şefaatimi kabul buyur, bunun günahlarını affet diyemez. Çünkü mümin olarak ölmemiş. Böyle gitme riskim var. Müslüman kardeşim, Allah'a verdiğin sözü tutacak mısın? Adam mısın, değil misin soruyorum. Bu suali kendi içinde cevapla.